Hadi.
Anar, anar koş, anar, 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 anar koş.
Anar bir sen bir ben. Yavaş.
Bu, bu sefer hakikaten büyük bir şey herhalde. Bunların hepsini tabii ki videoda böyle tek tek yayınlayacağız ama bu annelerinden sonraki gelen büyük balık gibi duruyor.
Dede dede dede.
Bel-, belki de dedeleri. Arkadaşlar İspanya Vigo'dayız. Evet, şu anda parlantısını gördük. Oo. Hakikaten, hak hakikaten böyle dedeleri geliyor gibi.
Ben bunu aldım. <laughs> Saygımdan ellemem ben buna. Saygı duyuyorum.
Ha. Ha, dedeleri gibi amcaoğlu. Ama bak ş-, Anar, balığı çekince kenarıya alın. Ya üstüne düşürme. Üstüne düşürme. Oo, Anar bir kaldır yukarıya doğru.
Çek. Ama saksı başka.
Tamam, güzel.
Sen de buradan tut saksı baş.
Şş.
Aynı böyle tut.
Amcaoğlu tebrikler.
Helal olsun ha vallahi.
Va-, vallahi tebrikler, tebrikler, tebrikler. Yani bu, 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 bu gece, bu gece hakikaten böyle şov yapıyoruz.
Ya kolum ağrıttı ya vallahi. Oo.
Yani yılan balığının serisine denk geldik.
Ya akrabalar aktarlar ya bunlar.
Tamam mı? Bütün hısım akrabayı falan topladık buraya.
Ya kolum ağrıttı ya.
Hakikaten yani güzel, güzel.
Vallahi kolum ağrıttı.
Ama size şunu söyleyeyim. Kusura bakmayın.
Ha sen kile satan ben. Vallahi.
Aa, şampiyon, şampiyon, şampiyon yine benim.
O da söyle. O da söyle. Saksılar. Ne diyor?
Şampiyon yine benim. <laughs> Kusura bakmayın.
Dur. Oltayı karıştırma.
Ama helal olsun.
Oltayı karıştırma.
Helal olsun. Çok güzel. Allah selamet versin.
Bu ağzına.